Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Burada koca ağızlı, kepçe kulaklı oyuncak bir bebek var. Benim bundan korkmam gerekiyor ama çok komik değil mi? Dişlere bakın hele. Korkmalıyım ama çünkü bu bebek lanetliymiş. Oo, neredeyiz? Bir dakika bir dakika. Şurada bir oda varmış. Hadi girelim bakalım şu odaya. E açıldı. Ne yapacağız? Yine ok işaretleri. Bir dakika, şurada bir şey vardı. Aa, paket. Paketi alıp odaya getirmemiz gerekiyormuş. E getirelim o zaman. Ben severim paket açmayı. Neyle açacağız biz bunu? Makas. Makasla açtık mı? Aa, bu da ne böyle? Tipe bak hele. Sen nasıl bir şeysin? Bu nasıl bir tip ya? Çok komiksin ama. Lanetli olduğu için korkuyorum senden. Aa! Oo, burası da ne böyle? Yine bir ok işaretiyle duvarı gösteriyor. E, duvarı kırmamız gerekiyormuş. Kıralım o zaman. Oh, kırdık işte. Ve ikinci bir duvar. Hadi bunu da kıralım. Kırdık. Bu ne ya? Üçüncüsü mü? Hadi üçüncüyü de kırarız. Ay, bu biraz zor oldu sanki. Evet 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 biraz zor oldu ama kırıldı işte. Ee, ne bunlar böyle? Nereye geldik? Oo, bir parkurdayız yine. Ve yine bir köprü altında lavlar. Platformun kilidini açmak için kırmızı karedeki düğmeye basmamız gerekiyormuş. Heh, gördüm işte, gördüm gördüm. O sağda bir ok işareti var. Evet, oraya çıkmamız gerekiyor. Ay, şu kayalıklardan zıpladık mı? Ay, bir de şuradan. Ay, şuradan da gittik mi? Butona basalım. Bastık. Bir dakika bir dakika. Ne oldu şimdi? Aa, yollar yapıldı, taşlar yükseldi. Demek ki oradan karşıya geçeceğim herhalde. E geçelim o zaman. Geçelim geçelim. Buradan da atladık mı? Hop, şurayı da zıpladık mı? Yine mi köprüden geçeceğiz? Ay, geçerim ben buradan. Geçtim işte. Ne var ki burada? Bir dakika. Burada bir şeyler var. Tehlike. Tehlike çanları çalıyor. Lavlara düşersek öleriz. Geçidi geçmek için şuradaki yeşil şeyler varmış. Bunları almamız gerekiyormuş. Şurayı da bir zıpladık mı? Aa, şuradan da atladık mı? Şuradan da geçtik mi? Aa, budur işte, bak dediğim gibi yeşil küreleri alıp rampadan aşağıya doğru fırlatacakmışız. Neredeymiş şu rampalar? Heh, gördüm, şurada şurada şurada. İlerleyelim ilerleyelim. Birinci küremizi attık bile. Hoppa, hadi sen git bakalım. İkinciyi de aldık ve ikinci küremizi de rampadan attık. Evet arkadaşlar, gayet iyiyiz. İyi gidiyoruz. Şunu da alalım. Ay, bunu niye bu kadar uzağa koydular? Hop. Şuradan da geçtik mi? Hoppa, küremizi alalım. Elmas gibi parlamıyor mu ama? Ne elması? Zümrüt bunlar, zümrüt. Üçüncüyü de atalım. Bakalım ne olacak şimdi? Son üçüncü küreyi de attık. Ve e ne oldu şimdi? Bakalım bakalım. Oo, şuna bakın. Wow, o da ne? Portal açıldı. Evet, geçelim. Portalın portal portaldan gireceğiz. Girelim bakalım nereden çıkacağız?
Evet, şuradan atladık mı? Hop. Evet, çok az kaldı. Harika bir görüntü değil mi ama? Portaldan girdik işte. Hoppa! Nereye ışınlandık? Burası da ne böyle? Laboratuvar. Ee, tekrar ne yapacağız? Ok işaretlerini takip edelim. Boruların üzerinden. Hop! Şuradan da indik mi? Şuradan da geçelim geçelim, tık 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 tık. Aa, hızlı hızlı ilerliyoruz. Evet, şuradaki butona basıp. Evet, basalım bakalım. Basınca ne olacak acaba? Ben bastım. Ve... Aa, bir dakika bir dakika. Ee, ben bastım. Niye bir şey olmadı? Ve şimdi oldu. Havalandırma açıldı. Tekrar geri geri geri. Hop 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 hop. İlerleyelim. Elektrik akımı mı kesildi? Evet, şuradan da geçtik mi? Borulardan hop indik mi aşağıya? Tekrardan. Harika, işte budur budur budur. Evet, ilerliyoruz borulardan çok güzel bir şekilde. Evet, şu havalandırmadan girip. Aa, girdik işte. Nasıl bir yer burası? Labirent gibi. Evet evet, bildiğiniz labirent burası. Acaba nereden çıkacağız? Hop, sağdan da devam ettik mi? Yine bir havalandırma. Ay, bu niye açılmıyor? Aç, açılsana. Aç, hoppa, ayağımla açtım ya. Oo. Nereye geldik böyle? Güneşe bakın. O lanetli oyuncak bebeğin aynısı değil mi? Aa, çıkalım gidelim buradan. Havalandırmayı gösteriyor. Ay, yine mi açılmayan bir havalandırma kapı? Heh, açtık işte. Gidiyoruz. Nereden? Sağdan sağdan. Hop, düştük aşağıya. Nereye çıktık? Oo, bir garaj. Butona da bastık mı? Ne olacak bu garajı açtık mı? Garajdan çıkalım, kurtulduk herhalde. Aa, neredesin oğlum? Şuna bak, şuna, koca kafalı lanetli oyuncak bebek. Kaçmalıyım hemen buradan. Şu tipe bak, şu tipe. Ay, yakalayacak beni. Koşuyor. Ay, bir dakika bir dakika. Çok hızlı koşuyor bu. Evet evet evet, yakalayacak. Lanetli bebeğe bak. Ay, nasıl da çıktı karşıma. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Aa, yakalayacak. Nerede? Nereden kaçacağız? Nereden kaçacağız bilmiyorum ki. Ay, hemen hissediyorum. Ay, şurada bir havalandırma var. Hoppa. Yakalayamadın beni değil mi? Oh, yine bir havalandırma. Açılmayan bir havalandırma. Hop, atladık bile. Aa, bir dakika bir dakika, şunları üst üste koyup. Evet, şunları üst üste koyacağım. Ve yukarıya zıplayacağım. E, sandalye de var burada. Sandalye, gel bakayım sen de buraya. Gel şuraya. Ay, bir dakika bir dakika, şunlar vardı. Şunları da alayım. Üst üste koyayım. Sonra da sandalyeyi üzerine koyarım. Bir de zıpladım mı bu iş tamamdır işte. Rumi halleder ya. Ve sandalyeyi de koyduk mu? Üzerinden de zıpladım mı? Ay, zıplayamadım tabii ki. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir daha bir daha. Ay, kovada mı alacağım? Hop hop, şuraya da kovayı da koyduk mu? Hop, zıpladım işte. Budur. Vanayı da açtık. Hoppa. Evet, yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkıp buradaki butona basacakmışız. Eee, nam nam nam, bastık işte. Butona da basıldı mı? İniyoruz aşağıya, hop kaydık. Hop zıpladık. Borulardan da geçtik mi? Tekrardan. Hoppa. Hop hop hop. İşte budur. Merdivenlerden de çıkalım. Ve yine bir boru. Borulardan devam ettik mi? Aa!
Ayağım kaydı. Tekrar merdivenlerden çıkalım. Borulardan devam edelim. Ve tekrar devam ediyoruz. Hop. Ay, zıplaya zıplaya gidiyoruz. Buradan da zıpladık mı? Tahtadan da geçtik mi? Hop, burada bir tane daha tahta varmış. Borulardan devam edip hop şuradaki kapıdan çıkalım hadi. Hadi. Hadi kapı açıl. Ee, ne yapacağız? Bir kapı daha. Evet arkadaşlar, bu ne böyle? Ee, burada üç tane kapı var. Birinci kapıdan girecekmişiz. Hadi girelim o zaman. Bakalım neyle karşı karşıya geleceğiz. Aa, bu da ne böyle? Yeşil canavar karşımızda. Ay, burası çok ürkütücü değil mi? Ay, burada pembiş pembiş de kutular var. He, kutuları birleştirip yine üzerinde zıplayacağız demek ki. Sonra butona basacak mıyız acaba? Burada bir buton var. Butona basılacak mı? Hayır, basmaya gerek yok. Buradan yeşillerden yeşil bir yol yapmışlar. Zıplıyoruz. Hadi kızım, hadi hadi ilerle. İlerle. Ne bekliyorsun ya? Daha hızlı, daha hızlı. Sen beni takip etsene. Sen yolu bilmiyorsun. Aa, hadi bakalım geçiyoruz. Buradan da atladık mı? Şuradan da geçtik mi? Aa, gayet iyi iyi. Ay, düşmeyelim ama aşağıya. Hadi kız gel gel. Yetiş bana. Hoppa. Kolu da kaldırdık mı yukarı? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Hop, indik aşağıya. Aa, o kolu kaldırmamızla ikinci kapının kapısı açılmış. Girelim bakalım. Oy, bu da ne? Anladım ben onu. Bu aa, oyuncak vardı ya, o oyuncak lanetli kepçe kulaklı bir tane vardı ya, lanetli o bebek. İşte onun yatağıymış, onun odasına gelmişiz biz. Lanetli bebeğin odası burası. Duvardaki ok işaretini hadi takip edelim. Zıplayarak şuralardan da geçtik mi? Şunun odasına da hele bir bakın hele. Şuradan da zıpladık mı? Ve kolu da kaldırdık mı? Evet, kolu kaldıralım. Kolu kaldırdık. E ne olacak şimdi? Aşağı mı ineceğiz yine? Hoppa! Evet. E bu kapı kilitli. Butona bassak ne olacak? Bastık. E bir şey olmadı. Açıldı mı? Açıldı, evet. E burada bir tane daha kapı var. Bunun kadar çok kapı var. Aa, burada bir tane anahtar olacak. Ve o anahtarı bulmamız gerekiyor. Şuradan mı? Ay, şu kapıyı deneyelim. Hadi deneyelim. Aa, kilitli. Yoksa şu kapı mı? En baştaki kapıya gidelim. Aa, bir anahtar bulmamız gerekiyor. Nerede bu anahtar? Hadi burası açıldı mı? Aa, koliler var burada. Bunlar ne bu kadar çok koli var? Nerede bu anahtar? Bu kalabalıkta nasıl bulacağız? Aa, neredesin? Anahtar. Yok mu burada? Ah, buldum işte anahtarı. Açalım artık şu kilitli kapıyı. Evet. Bakalım ne varmış o kapıda? Kilitli kapıların ardında. Hadi açıl, açıl bakalım. Çok merak ediyorum. Ay bunlar ne böyle? Kan mıdır onlar? Ok işareti solu da var. Aa!
Çıktı yine karşıma. Nereden kaçacağım? Ay, ok işaretlerini takip edelim. Ay, sol diyor. Burası işte çok zor. Sol sol. Ay, kapıyı gösterdi. Ay olamaz. Aa, gelme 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 peşimden gelmesene ya. Aa, ay geliyor geliyor. Arkamdan geliyor. Ay buradan ne yapacağız? Sol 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 sol. Aa, çok zormuş burası. Labirent gibi. Ay geliyor geliyor. Gördünüz mü gördünüz mü? Ah lanetli. Korkuyorum. Tamam tamam, senden çok korkmaya başladım artık. Çok yaklaşma, çok yakınımdan geliyorsun. Ay evet evet evet. Ay geliyor halden, gördüm gördüm ya peşimden. Ay hiç bırakmadı beni. Nasıl da hızlı koşuyor. Nasıl da lanetlenmiş öyle. Oyuncak kepçe kulaklı koca ağızlı bebek. Oo, neredeyim? Ay bitmiyor. Bitmeyen bir yol yapmışlar. Ay arkamdan görüyorum görüyorum onu. Ay çok kötü, çok ürkütücü. Ay gelmesene ya, bir gelme bir gelme. Ay bir dakika bir dakika. Soldan devam ettik mi? Niye bitmiyor? Ay exit exit, hemen çıkmalıyım burada. Oh be. O neydi öyle? Abo! Koca ağızlı, kepçe kulaklı, lanetli bebek. Nasıl kaçtım ama? Ee, nereden çıkacağım ben şimdi? Çıkışa gelmedim mi? Tekrar parkura devam ediyoruz. Hoppa! Şuradan devam edelim. Ben hala daha olayın şokundayım. Neydi o? Dibimdeydi ya. Çok yakınımdaydı. Az kalsın yakalanacaktım. Yakalayacaktı beni o lanetli bebek. Evet. Buralardan da geçtik mi? Ne kadar da borular var burada. Şu ok işaretini takip ettik mi bir kapı. Oh, çıktık işte. Yine mi labirent gibi bir yer? Soda varmış burada. Ay içelim. Bunu içince süper hız veriyormuş. Oh, içtik valla. Gizemliymiş bu soda. Bakalım hızlanacak mıyız? Oo, yerimde duramıyorum. Nasıl bir hız öyle? Düşmezsem iyi. Kap of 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 of. Zıplıyorum. Çok fena. Ay nasıl bir hız, nasıl bir hız. Çok fena hızlandım. Ayaklarıma sanki motor takıldı. Ayaklarım benim değil. Ay o karşıda ne var öyle? Kapanlar var. Ay kapanlara kapanmasam, kapanmasam, kapanmayayım. Ay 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 buralar çok fena. Çok fena hızlandım. Ay duramıyorum. Ayaklarımı ay yavaşladım be hele şükür. O neydi öyle? Atlattık oraları. Oh! İyi. Yavaş yavaş sakin sakin gidelim. Oo, yine bir ok işareti. Bu kasaların üzerinden atladık mı? Ee, yine mi? İçeri mi giriyoruz? Şu tipe bir bakın. Kocaman kafası, kocaman kulakları. Nasıl bir şey böyle? Ee, o ne yapıyor öyle? Beni mi bekliyor? Ya bir git. Aa, yine bir garaj kapısı. Ee, ben burayı basarsam onun yanına gitmiş olurum. Aa, ne verdiler bana? Oo, bu ne yapıyor bana? Işın atıyor. Ay bir dakika, kaç kaç kaç. Ay kaçmalıyım. Ee, çok çok güçlü. Ne yapıyor bu bana? Bir dakika bir dakika. Aa, bir, bir dur bir dur, ne atıyorsun bana? Ay çok hızlı. Çok hızlandı. Çok hızlı. Ay hemen yetişiyor bana. Canı da bitmiyor sanki. Bitmiyor bitmiyor. Canı bitti, halden yaşıyor bu. Bum. Öldü gitti. Al sana bir tane daha.
Hadi gidelim bir an önce. Aa, yine aynı yerdeyim. E, kimsecikler yok burada. Garajı mı? Garaj açıldı. Garajdan çıkacağım demek ki. Oh, nasıl kurtuldum ama be. Rahatladım ya. Hele şükür. Ay çıkmaz karşıma değil mi? Çıkar mı? Aa, bir otobüs. Hadi binelim ona. Binelim gidelim buralardan. Uzaklaşalım. Yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz valla. Oy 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 oy. Al beni otobüs. Gidelim buralardan. Gitmek istiyorum hemen buradan. Hah, otobüs de aldı götürdü beni. Götür götür götür. Beni uzaklaştır buradan. Oh, kaçtım be. O kepçe kulaklı, koca kafalı lanetli oyuncak bebekten. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Roblox Rumi'siz kalmayın.